Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir deneyle karşınızdayız. Arkadaşlar diyeceksiniz ki neden biraz üzgün konuşuyorsun? Arkadaşlar bir kere daha denedik bu şeyi. Olmamıştı. Ama biz onda iki şey yapmıştık. Gösteriniz. Biz burada iki limon yapmıştık. Şimdi tarifimizi gösteriyorum. Şimdi bakır tele ihtiyacımız var. 4 tane, 3 tane, 4 tane eşit parça da bakır tel, 2, 3 tane vida, bir tane şöyle led lamba, 3 tane de limon ve kablo, eşit şeyde kablolar. Şimdi arkadaşlar ben bir şunları yerlerine takayım. Oh. Çok heyecanlıyım.
Lambayı kapat.
Bakın arkadaşlar, kısa bir süreliğine yanıyor gördüğünüz üzere. Durun. Kısa bir süreliğine yanıyor ama gözüküyor mu baba?
Gözüküyor oğlum, çok ince. Kızım şu iç lambayı yaksana.
Kısa bir süreliğine yanıyor ama.
İç lambayı yak. Evet, çok ince bir ışık yanıyor.
Bir saniye.
Bir tanesinin kablosunu çıkar. Dur bir dakika, şu lambayı kapat. Lambayı kapat.
Baba kapat kapat.
Şimdi oğlum bir tanesinin ışığını çıkar.
Yaklaştır.
Bir tanesinin kablosunu çıkar bakayım. Tamam. Bak şimdi tak tekrar.
Saniyesinde iyi bakın. Bam.
Evet, yandı.
Dur bir de bunu çıkartayım.
Çıkarmana gerek yok artık. Tamam, çıkar hadi.
Nerede?
Herhangi birini çıkarabilirsin.
Oha, çıkarttım. Ha.
Ve
Ve sonuç oluyormuş.
sen görünmüyorsun şu anda. Aç lambayı. Evet ve başardı Doğanay Bey.
Ve başarılı. Gücü 3 limondan topladığı için daha iyi enerji gittiği için bu tarafa. Dur şimdi.
Nissan.